Vermek isteyen? Ya teşekkürler. Konyalı hemşerim.
Ben varım.
Tamam tamam gel. Bekliyorum. Evet. Performans sonrası için hiç hevesli bir röportaj vermek isteyen yok.
Mükemmeldi.
Mükemmel. Eyvallah. <laughs> Vermek ister misiniz röportaj?
Evet.
Performans sonrası.
Fena değildin abi.
Ha eyvallah. İyi buldun.
Göt muhabbeti sürekli.
Göt muhabbeti Güzeldi, eyvallah.
Ama güzeldi, iyiydi. İyi akşamlar.
Tamam, iyi akşamlar. Sizden performans sonrası alabiliyor muyuz? Yok. Sizden alabilir miyiz? Tamam dur vereceğiz. Sizden de alamıyoruz herhalde. Neyi? Süleyman ha şey perform ha röportaj yapıyoruz performans
Evet kankası benimki sik gibiydi ya.
<laughs> Aynen.
Galiba. Bilmiyorum. Bence iyiydi İlk, İlk de evet ya.
Olur ama ilk defa yaptın. Ha, olur. İlkin günahı olmaz yani.
İlkin günahı İlkin günahı olmaz.
Aynen. Bir de seyirci de zayıf gibi değil mi?
Seyirci de zayıftı.
Aynen.
Aynen.
Öyle bir oluyor yani. Aynen. Beni nasıl buldun kanka?
Bence benden iyiydin abi.
Ha, sen de-
yani tepki olarak iyiydin abi.
<laughs> Tepki olarak tamam.
Evet. Götün her şeye değer kanka.
Götüm her şeye değer. Aynen.
Götün olmasa zor.
Zor. Götü çıkarınca olmuyor zaten.
Abi göt olmasaydı <laughs> zordu.
O götle diyorsun. Tamam. Sen evet.
Soru ne hocam?
Konu e, açık mikrofon, kendi performansını değerlendirebilirsin. Benimkini değerlendirebilirsin ya da herhangi birini isim vermeden.
Seninkisi göt gibiydi bir defa.
Ha evet, göt vardı. Başka?
Valla seninle tanıştığıma çok mutlu oldum.
Aynen.
Türkiye'nin neresine gitsem bu konu karşıma çıkıyor artık ya.
Evet. Evet, röportaj değil mi?
Ah keşke ben bu adama şey yapacaktım ya.
Aynen, güzel, kafalar güzel.
Yani bir senin artık
Evet.
Arkadaşlar koridoru boşaltalım.
Ha, koridoru boşaltalım. Dışarıda, dışarıda konuşalım.
Dur, röportajım bitmedi abi.
Aynen. Aynen, röportajımızı dışarıda yapalım. Aynen.
Coincilere takılacağımı götünü açan adama
Dostum senin ismin ne? Çok güzel geliyorsun.
Tolga.
Ha Tolga. Tolga nasıl nasıl buldun açık mikrofonu?
İşte.
Ha?
Joinci, joincilere takılacağıma götünü açan adama takılsaydım keşke.
Keşke. <laughs> Götünü açana takılsaydın. Güzelmiş. Evet. Tolga bir şey ben ne dediğini anlamadım dur.
Göte doy- bugün göte doyduk.
Bugün götü.
<laughs> Yorum yok.
Sadece gülüyor.
Evet evet.
Sarhoşum, ifade vermek istemiyorum gibi oluyor.
Evet,
Yok ya burada bir şey var.
Ben de bir şey Ben
Ha, evet.
Asıl ben menajeri olduğum için
Mesela ben size ben size meraktan bir şey sormak istiyorum.
Evet sor.
Sizin bu performansınızı bir aşmak için ne yapılabilir yani? Onu düşündünüz mü? Yani bunu yaptım tamam.
Aha.
Bunun üstü nedir yani? Düşündün mü bunu hiç?
Yani şu an için Ne?
Yani sıçmak. Sıçmak. Ne düşünüyorsun abi? <laughs> Sıçacağız sahnede açmışsın.
Yani,
Yani göt belli şeyler için açılır ya. Belli bir takım şeyler <laughs> Pazarcı diye girmeyelim.
Endonezyalılara benziyorsun sen. Ende, ende, Endonezyalılara benziyorsun.
Aynen.
Yani götün açtığı zaman bir şeyler oluyor ya.
Evet.
Ya sıçarsın ya başka bir takım şeyler gelişir.
Ya sıçmayı mecaz olarak yapıyoruz biz yani, gülünmediği zaman sıçmış oluyorsun zaten. Yani,
Abi yok şaka maka, ben de böyle işte ben de.
Zevzeklik yapıyorum ama inan yaptığım bir değere ulaştı yani.
Ha.
Hani belki aynen bir değer oluşturdu.
Bir stand-up dünyasında bir yeri var diyorsun.
Yani mesela az önce de ben zevzeklik yaptım. Büyük ihtimalle bunun bir psikolojik sana geri dönüşü vardır. Yıpranıyorsundur.
Ha yok.
Ailenden, akrabalarından geri dönüş olmuş ama senin bu yaptığın şey bir değere ulaştı şu anda.
Evet.
Konuşuluyor yani. Hani göt, göt açmak değil bu artık.
Konuşuluyor aynen.
Yani bir gerçekten önemli bir şeye dönüştü.
Bir olay yani.
Yani muzun işte bilmem kaç milyon dolara satılması gibi sergide. Tüm dünyada konuşuldu.
Ha.
İşte göt açmak da belli bir değer, değer oluşturdu.
Evet. Aynen.
Bunu da artık felsefecilere, sosyologlara bırakıyoruz. <laughs> Çözümlesinler o kadar da amına koyayım.
Aynen. Aynen. Tamam, teşekkür ederim. Güzel şeyler söyledin yani.
Yok bir şey değil.
Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Aynen.
İsmimi de sor.
İsmin?
Erceren.
Erceren. Sağ olasın.
Bu kadar.
Aynen. Güzel Erceren.
Instagram'da ekleyeceğim seni ya.
Eyvallah. Ben Halit Yalçın.
Sen bulamam abi. Ali yazdığın zaman bir sürü adam çıkıyor.
Yok, ben Halit Yalçın işte.
Neyse. Halit ben.
Ben ben olduğu için tek ben çıkıyorum.
Ha, okey okey.
Ben Halit Yalçın yazdığın zaman çıkıyor.
Tamam. Tamam.
Tamam Erceren.
Eyvallah, teşekkürler.
Tamam. Spotify'da da bu performans ha, Onur'du değil mi?
Orhan.
Orhan, ah tutturamadım. Konyalı kardeşim. Orhan, aynen tabii.
Aynen kardeşim. Nedir?
Sen
Ne, ne- neyin hakkında bu çıkışta senin performansın hakkında mı yorum yapıyoruz?
benim ya da herhangi bir performansı şey, açık mikrofonu değerlendirebilirsin.
Ben şahsen ben şahsen açık mikrofona zaten çok gelen bir insanım.
Ya ben de evet üç haftadır geliyorum ben.
Ve seninle ilk defa karşılaştım işin açıkçası. Ha, o yüzdendir o zaman.
Aynen, sen üç haftadır gelmemişsin.
Ya ben mesela ben mesela şeyi çok severim.
Aynen.
Böyle çıkıp insanların hani ben buraya sadece böyle gelip komik, aynen aynen o mevzu çıkıp komik olmayan da yani bir insanın çıkıp komik olmaya çalışıp komik olmaması aslında komik bir şey.
Kringe mi diyorlar? <laughs> Aynen. Da sana bir zevk veriyor yani.
Bana zevk vermesinden değil.
<laughs> Ha, o da komik.
Yani bu, bunu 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 yapısal olarak hoş buluyorum. Senin performansını ele alırsak da performansında yapısal olarak aslında çok fazla şakalar bulunmuyor.
Evet.
O önceki muhabbetlerden çok bir callback mantığında böyle bir şey var ama sahnede çok rahatsın.
Ha
Mesela bu çok gerçekten insana şey veren bir faktör.
ha evet.
Ya çıkıp oraya aklına bir şey bile gelmese, hani yap, söylediğin şey komik bile olmasa o rahatlıkla o birine bir şey söylemek, birine o, o, o rahatlığı seyirciye yansıtmak ister istemez yaptığın şeyi komik kılıyor. Bence bu konuda çok başarılısın.
Ha, rahatlık geçiyor yani.
Aynen ben...
Aynen, rahatım gerçekten yani bir şey, çünkü seviyorum. Yani mesela birinde sahnede yattım. Yatarak başladım. <laughs> Ve şöyle olmuş yani. Ben şimdi bir şeyler anlatmaya başladım, tamam mı? O koleji bırakmadan önceydi. Çok yorgundum. Aslında basit yorgunum, yattayım dedim yani. Çünkü beni iki saat sonra çağırdı falan. Ölüm sessizliği oldu, tamam mı? Ama şöyle olmuş. Abdo anlattı işte. Millet telefonunu açıp koşmuş. Ne yapacak diye yani. Acaba mastürbasyon mu yapacak? <laughs> Anladın mı yani?
Ama işte bu dediğime de bir örnek aslında. Demek ki ne kadar rahatsın ki böyle bir şey yapmaya bile okey oluyorsun.
Evet, aynen aynen. Evet, aynen. Ama ölüm sessizliği olunca bir kendime geldim yani.
Bence mesela arkadaşı eleştiren...
Ama öyle şeyler yapmadık bak, podcast bu, öyle şeyler yapmadık. <laughs>
Bence mesela arkadaşın performansındaki şey buydu. Birincisi hiç rahat değildi. Yaptı sahnede hiç rahat değildi ve böyle söylediklerinde söylediğim şeyi gülerler mi gülmezler mi korkusu vardı.
Hmm, aynen Berçin diyorsun. Evet.
Ve yaptığı şakalarda genel olarak Cılızdı yani. Hani şakasal olarak ele alırsak.
Cılızlık var. Ya ben, ben de öyle derlendim. Yani isim bir iki şaka yapıp geçmen gereken bir şey yani.
Aynen. Aynen.
Yani o kadar uzatılacak bir şey.
Bir de mesela ya ilkokuldaki ya anı şakası bir başlı başına bir janra. Tamam mı? Ama ilkokul anısı hani hala ne kadar geçerli? otuz kaç yaşında? otuz.
Ha evet otuz.
Ya bunu şey olarak da söylemiyorum yani bu işi yap hani sadece bence daha
Ha evet. Ama ilkokulun anısı mesela şeyin vardı. Başka bir komedyenin işte kızların çelme takıyorduk falan çalışıyor. Mesela hani böyle ilginçlikler olsa gene çalışır. İlkokul anısı da çalışmaz diyemeyiz hani. Ee, ama, <laughs> ama zor, biraz daha zor.
ama zor ama çok da beşinci zorlamada da belki gerek yok.
Aynen, aynen, aynen. Orhan çok teşekkür ederim.
Orhan.
Sizin isim neydi?
Ben teşekkür ederim.
Faruk ben abi, selamlar.
Faruk abi. Ha merhaba.
Ee, abi öncelikle biz senin ilk defa geldim ve en çok seni sevdim.
Açık mikrofona gel- geldin mi daha önce? İlk defa geldin. Ha nasıl buldun? Teşekkür ederim.
Harika buldum. Ee, arkadaş Faruk ben.
O zaman is- ismini kaçırdım ya.
Faruk Emre.
Faruk, ha Faruk. Evet. Evet.
Muhtemelen fazla Faruk Emre yoktur.
Yok. Arayan bulur.
Ee, abi ilk defa geldim. En çok seni sevdim. Biz senin götünden razıyız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle.
<laughs>
Öncelikle.
Yemin ediyorum şöyle bir şey olacak herhalde. Götüm cennete gidecek, ben cehenneme gideceğim gibi durum yani. <laughs> Senin götün iş yapıyor hani.
Abi sende ne göt varmış ya.
Birçok insanı güldürmüş yani. Birçok insanı güldürmüş.
Ben beğendim abi.
Ha teşekkürler Faruk.
Ee, ama çok göt üzerinden yürüyorsun.
Evet ya şöyle.
Ee, finalde de götünü açmanı bekliyordum açıkçası.
<laughs> Ya şimdi o zaman açık mikrofonda dedim tek kişilikte artık yani hani hani böyle step step yükselince bir daha açayım bir daha falan onun gibi düşündüm yani. Hani hep aynı yerde açmayayım yani.
Hı.
Ha bir baydı artık demesinler yani. Hani, ama tek kişilikte Faruk inşallah.
Ben bir soru soracağım. Araya gireyim mi abi?
Tamam abi.
Aynen.
Bütün biletleri ben alırım muhtemelen.
<laughs> Burada kötü niyet seziyorum. <laughs>
Ve arkadaşımla beraber.
Abi ben tek bir soru soracağım.
Aynen. Evet.
Götünü açtığında seyircilerin tepkisi neydi?
Evet. Şok şok. Gözleri büyümüştü. Ben hiç öyle seyirci görmedim.
Ve se- ses olarak aa o bir şey oldu mu?
Abi hiçbir şey diyemediler yani. Şok. Dil, küçük dillerini yuttular yani. Anladın mı? Böyle çok kötüydü yani.
Kafan güzel miydi?
Mesela kafam her zaman <laughs>
<laughs> Şu an
her zaman güzeldir yani kafam benim. Ya şey olarak mesela İstiklal Akarsu videosunu izledim. otuz bir eklemiş ya. İşte beş dakika anlattı kimse gülmedi. Götünü açtı güldüler falan. Hani yap, anlattım ya sahnede de.
Bilmiyorum. İstiklal
Ha o şey.
Aynen ben Instagram'da gördüm o
Bey'i tanımıyorum.
Ha evet o mesela yalan yani.
şey.
Anladın mı? O, o
Ama ama
oradan nereye kadar?
yoktu yani.
ama komedinin
Götten nereye kadar yürürsün?
Ama güzel şaka.
ama komedinin özünde ama komedinin özünde bu vardır yani.
Ben şakayı beğendim. Tabii kolpacılık var.
Her şeyin doğru olmasına gerek yok yani.
Aynen güzel şaka bulmuş yani. Kesinlikle şakasını beğendim.
Abi götten nereye kadar yürürsün sence? Ünlü olur musun?
Götten ünlü olur muyum? Yani bu... <laughs> Hani götümle ben zaten hani stand-up şeyinde ünlü olmuşum gibi hissediyorum yani.
<laughs> Götüyle ünlü olan.
Hani stand-up çevresi. Yani bir Türkiye'ye yayılmadı evet ama hani her anda yayılabilir mi? Ama o zaman gerçekten götün videosu olması lazım gibi.
Şovda bir tane hanımefendi vardı ya, pornografik çekim yapıyordu.
Ha evet.
<laughs> Sen ona söyle, sana bir ayar çeksin abi. <laughs> Sana da bir çekim uygulasın bence.
Aynen olabilir. Belki bir çekim.
Abi götüyle ünlü olmuş tek e, kadın tanıyorum. O da Kim Kardashian. Onunla da seni sen, seni görmüyorum.
Aa, aa bak bu güzel şakalarımda kullanabilirim. Faruk çok güzel şaka verdin bana.
Güzel bir pasladı.
<laughs> Aynen vallahi.
Telifimi alırım abi.
Ha?
Faruk Emre at gmail nokta com.
<laughs> Kim Kardashian'la çok uğraşıyor yabancılar. Ben de getirebilirim yani. Aynen Kim, Kim Kardashian.
Olabilir abi.
Neydi? Pod, podcast'ın adı
Olamaz diye bir şey yok.
Podcast performans sonrası.
neydi? Performans.
Evet, şu an işte yani.
Performans sonrası.
Şu anın e, aynen.
Mantıklı. Bence güzel bir konsept.
Aynen aynen. Güzel, bir de çok içerik çıkıyor.
Spotify, Spotify'da mı var? Ha, tamam.
Spotify'da ha aynen.
Süper abi. Teşekkür ederiz.
Önceki bölümleri. Ben teşekkür ederim.
Güzel güzel geceydi.
Ben teşekkür ederim. Böyle güzel şeyler çıkıyor yani. Sağ olun gençler. Tamam. Abdo, Abdo sana da soralım kanka.
Efendim, efendim dostum.
Ee, performans nasıl değerlendiriyorsun?
Sen kimin? Senin performans.
Benimki olur, kendininkini olur.
Ya eğleniyoruz işte. Güzel, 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 güzel.
Eğleniyorsun. Ha ha. Ben bugün nasıldım?
İyiydin. Bayağı artık durumu anlamaya başladın sen.
İyiydim.
E şöyle bir şey, amına koduklarımın benim götümden prim yapıyorlar, ben de prim yapacağım ulan.
Evet biraz.
Durumunu anlamaya başladın.
Ha aynen.
Sen oradan yürümeye başladın.
Aynen aynen.
Bence mantıklı.
Evet evet.
Bunu devam ettir yani.
Evet evet ben bu göt olayını e, komik nasıl anlatabilirim en azından beş dakika.
Evet. Ya keşke görenlerden biri ben olsaydım baca ya.
Yok abi o anlatan diyor ya Emre bilmem ne anlatıyor, istikrar, bunların hiçbiri görmedi. Hani görmeden de anlatıyorlar, anladın mı?
Ha, görmedim. Abi bak bir, bir e, olayın üzerine e, yazılıyor o, tamam mı?
Görmüş gibi. Hani duyuyorlar, gördük.
Ulan çok aynen aynen aynen.
Herif bana sinir oldu lan bu arada.
Hangisi? Oranı mı?
Uzun saçlı olan var ya.
<laughs> Uzun boylu Konyalı mı diyorsun?
Ha gay misin falan deyince.
Ha.
Kötü anlamda demedim.
Ha pardon, ha bizim arkadaşı söylüyorsun.
Kim o abi?
İsim vermeyelim. Sonra söylerim podcast'ten sonra.
Tamam. Tamam abi.
Aynen.
Oğlum podcast, post podcast bizim adımız geçti podcast'te. Ha, bu adamlar da var falan filan diye.
Ha, a, a, tamam tabii canım. Ya söyle is, ismini söyle.
Tek başına hep, hep tek başına prim yapıyorsun.
A, a, ya Abdo dedim ya.
Hep tek başına prim.
A, tamam tamam.
Hep ben, hep ben istiyorsun. Hep bana istiyorsun.
Ya narsist olmak suç mu?
Biraz daha na, aa, suç, suç amına koyayım.
<laughs>
Paylaşımcı olacaksın. Ne demiş?
Paylaşım.
Paylaştıkça artan tat.
Artar artar aynen.
Aynen, aynen, aynen.
Ya bu
Sprite falan.
Hayır.
narsistleri niye, niye sevmiyorlar ya?
Ha?
Bakıyorum şimdi her zaman bir narsist kötüleme haberleri görüyorum.
Abi narsist değil, paylaşımcı olacaksın her zaman. Bak her zaman biz bundan kaybediyoruz.
Ha pay, tabii paylaşımcı ya. Biz buradan paylaşıyoruz. Ab, Abdo dedim sana.
Bak fenomenler ne yapıyor?
Ha?
Tek fotoğraf çekiyor fi, bilmem ne. O onu etiketliyor, o onu etiketliyor. O onun takipçisinden kasıyor, o onun takipçisinden kasıyor.
Tamam kanka. A aynen abi paylaşayım.
Yani sonra insanlar tanıyor.
Ben de paylaşalım istiyorum.
Ha, bu kimmiş ulan, tanımadığımız adamlar. bir milyon takipçi. Kim lan bu? bir milyon takipçisi var.
Aynen hemen bence takipleşelim.
Yani
<laughs> Aynen dur. Evet aynen.
Abi çok memnun oldum.
takipleşelim.
Aynen.
Eyvallah abi. Instagram'a beklerim. Abdo Çolak diye.
Eyvallah.
O baya.
Görüşürüz herhalde zaten.
Şöyle elim terliyor benim de Abdo.
Ben geleceğim yani, öyle düşünüyorum.
Gel gel. Gel konuşuruz.
Eyvallah. Gidiyor mu kanki?
Tamam bu kayıt.